Şunu Baştan Söylesene fıkrasını seslendireceğim. İyi dinlemeler olsun. Hadi başlayayım. Bir sabah Nasreddin Hoca gün doğarken evden çıkmış. Rüzgar esiyormuş, hava serinmiş. Eve dönüp üstüne kalın bir şeyler almış, eşeği karakaçana binerek tarlasına doğru yola koyulmuş. Ormandaki yoldan geçmeye karar vermiş. Kuşlar cik cik öterek yol boyunca hocaya eşlik etmişler. Yol bitmiş ve hoca tarlasına varmış. Vakit kaybetmeden çalışmaya başlamış. Öğlene kadar çalışmış, yorulunca dinlenmek için bir ağacın dibine oturmuş. Bu sırada yoldan geçen bir adam Nasreddin Hoca'ya seslenmiş.
Bey amca, bakar mısın?
Nasreddin Hoca, "Buyur evladım," demiş. Adam
Elmalı köyüne kaç saatte gidebilirim?
diye sormuş. Hoca bu soruyu
Hele biraz yol al bakalım
diye cevaplamış. Adam hocanın demek istediğini anlamamış. Aynı soruyu 3 kere tekrarlamış. Ama Nasreddin Hoca her seferinde
Hele biraz yol al bakalım
demiş. Adam farklı bir cevap alamayınca
İleride başka birine sorarım
diye düşünmüş ve yoluna devam etmiş. Biraz yürüdükten sonra Nasreddin Hoca adamın arkasından
Evlat, gel
diye seslenmiş. Adam hocanın kendisini niye çağırdığını merak etmiş. Koşarak geri gelmiş. Hoca adama
Sen tam 3 saatte oraya varırsın
demiş. Adam sinirli bir şekilde
Bey amca, madem biliyordun, şunu baştan söyleseydin ya
deyince Nasreddin Hoca şöyle söylemiş.
İyi de ben senin nasıl yürüdüğünü nereden bilebilirdim ki?
Adam gülümseyerek yoluna devam etmiş. Fıkramız burada bitti çocuklar. Umarım bu fıkrayı beğendiniz. Yeni fıkralarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.